Herkese merhaba arkadaşlar. Ben de kaşık şey yapıyorum yani. <laughs> Ama burada oyuncakların ne vereceği yani hediyeler gözüküyor. Koyalım. Kaşığım burada. Tatlı kaşık aldım. Alalım. Kendime iki kaşık yapacağım. Acaba neler gelecek? Toplam 3 tane şey geldi ilk kaşıktan. Çok iyi. İkinci kaşık alalım. Şimdi öyle. Aa, <laughs> bundan da bir tane geldi. Gelenlerimiz dinozor geldi. Turuncu kuş geldi. Köpek geldi. <clears throat> Ve son olarak Ozmo oyuncak geldi. Bunlardan hediyeler çıkacak. Şimdi ne geldi bakalım. Şurada turuncu kuşa, ay yani dinozora kalem. Fosforlu bir kalem verdim. Atalım dinozorumuzu. Sonracıma şurada Ozmo'lu oyuncağa da Kedi Sunny Angel vardı. Verdim hemen. Şöyle göstereyim. Şuna atalım bakalım. Koyalım yerinde. Çok güzel bu arada. Çok tavsiye ederim bunu. Sonradan turuncu kuş geliyor. Turuncu kuşa da test kitabı. Ben 6A yani 6'lara <laughs> 6. sınıf verdim. Fen kitabı verdim, fenomen. Buradan da köpek Sonny Angel çıkıyor. Çok şanslıyım nedense. Şöyle bir Sonny Angel'ımız var. Ve bunu da atalım. Şöyle çıktı. Görüşürüz.